Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, Urban Outfitters markasının tatlı projelerini yapmak istiyorum sizlerle de. Bu güzel şirin bilekliğimizi yapalım, ne dersiniz? Fiyatlar çok yüksekse uygun fiyata yapalım istedim. Şirin mi şirin görünen yetmiş T L'ye satılan smile bileklik yapıyoruz arkadaşlar. Bileğinizde bileklik, ayağınızda halhal olarak da düşünebilirsiniz. Dilerseniz arkadaşlarınıza yapın. Arkadaşlık bilekliği olarak da kullanın. Güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de yapar, denersiniz, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Evinizde bulunan koton iple, pamuklu bir iple üç milim tığa ihtiyacımız var. Öncelikle e, sihirli bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. altı taneden sonra çift çift batıyoruz her sık iğneye, sık iğneye on iki tane yapıyoruz. Daha sonra bir çift bir tek, bir çift bir tek olmak üzere on sekiz tane sık iğnemizi oluşturalım. Daha sonra bir kenar için bağlamaktan dolayı otuz tane zincir çekiyoruz. Diğer hemen karşısına gelip tekrar ipimizi bağlayalım. Bir otuz zincir de buraya çekelim. Daha sonra bilekliğimiz hazır hale geliyor. Bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Sonra da bu şekilde gülen bir surat ya da farklı ne yapmak istiyorsanız sizler de onu yapabilir, şekillendirebilirsiniz. altı tane sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonra burada ipimizi çekelim. Birleştirelim sık iğne ile. İlk yaptığımız yere batalım ve birleştirelim arkadaşlar. Bu ikinci sıramızda ise battığımız tek tek sık iğnelere çift çift batacağız arkadaşlar. Burada bir sık iğneyle yaptığım yere aynı şekilde tekrar battım. Bir sonraki yere geçiyorum. Bir sık iğnemizi yapıyorum. Tekrar aynı noktaya batalım. Bir sık iğne daha yapalım.
Üçüncü sıramızda ise arkadaşlar bir tek bir çift olarak devam ediyoruz. Hiç sıramızı bozmadan bir tek bir çift, bütün sık iğnelerimiz toplam on sekiz tane olana kadar. Bileğimize bağlamak için sıra geldi. Bitiş noktamızda otuz tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Sonra ipimizi keseceğiz. Hemen diğer karşısına da aynı şekilde bağlayalım ve yine otuz tane zincirimizi çekelim. Hemen karşısını buluyoruz. Daha sonra sık iğne yani zincirimizle devam ediyoruz. otuz tane de zincirimizi buraya çekelim. İpimizi arada yürütüyoruz arkadaşlar. Bilekliğimiz bu şekilde hazır. Şimdi süslemesine geçelim. Siyah ipimizle gözlerini ve ağızlarını yapacağız. Ne yapıyoruz? Bu iki karşılıklı yerden bir noktadan göz için batalım, ipimizi çıkartıyoruz. Arkada düğüm yapacağız arkadaşlar. Şimdiden ipten yap-, yapmadım. Bir noktadan daha batalım. İki kez batmış oluyorum aynı noktaya. Tekrar batıyorum aynı noktadan. Dediğim gibi ikinci kısım, fazla ipimizi çekmeyelim. Daha önce de yapmıştım. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şimdi burada karşı tarafın aynı şekilde yine batalım. Diğer göz için aynı noktaya iki kez yapıyoruz tekrar. Değişik farklı açılarda da yapabilirsiniz isterseniz.
Şimdi geldi ağız kısmına. Bunun için de arkadaşlar buradaki alttaki e, sık iğnenin olduğu kısmı kullanıyoruz. Ne yapıyorum? Hemen buradaki bitim noktasından hat çıkıyorum. Daha sonra ipimizi bu şekilde tutalım. Fazla sıkmadan karşı noktaya getirip batalım tekrar. Daha sonra aynı noktalara batarak ipin bir altından bir üstünden bir altından bir üstünden ağız kısmını da oluşturuyoruz. Bu şekilde aynı noktasından bir üst kısma batıyorum. Tekrar bir nokta aşağısından batıp çıktığımızda ağız kısmı da bu şekilde oluşmakta. Sonra arkada düğümlüyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Buradaki uç kısımları da ipimizi uçlarını kestiğimizde sökülmesin diye uçtan bir düğüm atalım. İyice sıktıktan sonra ipin uçlarını kesebiliriz. Umarım şirin mi şirin bu güzel bilekliğimi beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Çocuklar için de rengarenk bileklikler yapabilirsiniz. Gençlerin, çocukların beğeneceği gerçekten çok güzel bir proje.